Doğa, annenden izin aldık. Saçından küçük bir tutam alacağım, tamam mı? Testler için. Korkmana gerek yok. Sana zarar vermeyeceğim. Ufak bir parça alıp bunun içine koyacağım.
Sen yap. Yapabilirsin değil mi? Sen yap. Küçük bir parça kes ver hadi. Evet. Yapabilirsin hadi.
Şöyle koydum.
Ufacık bir parça kes. İşte bu kadar. Sana rahat bir şeyler getirmemizi ister misin? Pijama falan. Bu K-pop grubunu biliyorum ben. Benim favorim başka ama onu sonra konuşuruz istersen. Kameralar seni neden rahatsız ediyor Doğa?
Beni izliyor. Her yere bunlardan koydu. Beni izliyor.
Kim seni izliyor? Söyle bana.
Doğa, kameraları biz koyduk. Senin ve arkadaşlarının güvenliği için.
Kim izliyor? Söyle bana.
Kimseye güvenemezsin. Sakın tek kelime etme. Beni kontrol etmek için hepsi öyle öğrendi.
Neyi öğrendi? Kim öğrendi? Söyle bana, kim izliyor seni?
Sus. Öğrenirlerse mahvoluruz. Anlatma. Beni izliyor.
Ne duyuyorsun Doğa? Kim izliyor seni? Söyle bana.
Bu bizim sırrımız. Sus, sus. Size anlatamam. Kimseye anlatamam.
Tamam. Tamam bana bak. Sakin tamam bak, daha fazla soru sormayacağım sana bugün, tamam mı? Anlaştık mı? Sakin ol. Bak şimdi ne yapacağım? İzle. Ama sakin. Tamam. Oraya geç otur. Geç biraz. Bak şöyle. Siz de çekelin kenara.
Nilüfer hocam. Nilüfer.
Gördün mü?
Tamam, geçti. Kesin kimse izlemiyor seni. Tamam mı? Geçti.
Sökülebilirdi Nilüfer ya.
Bütün kameraları tek tek parçalasan da hoca bir değişmez. Senin kim olduğunu biliyorum. Ve buradaki herkes öğrenecek senin kim olduğunu.
Kuzey, ne konuştuk? Ne söz verdin?
Tamam ya, sakinim. Sakinim, tamam.
Kim var orada? Kim? Kimsiniz?
Sevmiyor musun sen de beni? Benim için yapmaz mısın? Korkma, aramızda. Kimse öğrenmeyecek.
Doğa? Doğa ne oldu kuzum?
O burada. Burada. O burada.
Tamam, tamam şimdi ben bakacağım. Ben bakacağım. Hadi bakalım. Dur sen. Bak kimse yok. Gel. Gel benimle bak. Gel güzel kuzum. Korkma. Gel bak. Bak. Kimse yok. Bak kuzum. Bak. Gördün mü? Kimse yok. Değil mi Doğacığım? Hadi gel biz odamıza gidelim. Dinlenelim biraz. Tamam. Tamam. Hadi.